Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşte e, şeyi soyacağız. Bank silahçıyı. Önce silahçıları vuracağız.
O bebeler kaldı ikisi yanımızda.
Şimdi vurmaya başladık.
Allah abi diyor taşındık diyor.
Gördüğünüz gibi arka tarafta da adamlar var mı bakacağız.
Bebeler diyor. Böyle böyle
Artık yok arkadaşlar. Silahçıyı soyuyoruz.
Bebeler de şok olmuş.
Abi,
İyi izleyin şimdi.
Yani öyle bir ipnelik yaptı ki yanındaki bebeler bile şok oluyor yani ona.
Deniz abi bir sürü silah var. Hepsini alsana.
İbneli hayır.
Oo, yüz yirmi para güzel. Bu parayı aldık arkadaşlar.
Oğlum alan göreceğim işte yanına geçtim zaten.
Şimdi arkadaşlar abi
Buradaki parayı da alıyoruz.
Dedim kahveye gidelim.
Buradaki parayı da aldık.
Deniz abi e,
yüz seksen bir para burada da.
İnsan gibi dedim bana çağırdım dedim geldik dedim buraya kadar.
Deniz abi M dört alsana, M dört.
ve arkadaşlar
Baba ben gittim, ben gittim.
Dosthaneye bir şekilde işimizi halledek.
tüm kasaları bugün soyacağız. Değerli eşyalar alacağız.
Tüm, tüm kasaları aldık, şimdi çıkıyoruz arkadaşlar.
Bu bedel ödeyecek ama.
He.
E silah
Evet.
Bunu kandırdılar işte
almayacağım Deniz abi.
Almayacağım.
telefonda. Geldi dostaneye.
Ve şimdi gidiyoruz.
Hayır değil mi?
He, bence bu da geldi beni kandırdı orada.
Ben dedim ki buraya geldim.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Şimdi
O ya.
Abone
arabaya
Bir tezgaha
olmayı.
biniyoruz hızlıca.
düşürdü orada.
Ha.
Bu. Evet.
Ve
Bu arada
Aman abi hadi gidelim abi
sonra
arkadaşlar
çabuk.
Şimdi burayı şimdi.
Bu kendi tek başına gidiyordu.
bu arada arkadaşlar bunu şeyden oynuyoruz ha,
ve
Tek başına.
koldan.
Annesi demiş
Şimdi hangi silahçıyı
Haberiniz olsun.
ki tek başına sakın göndermeyin
soyacağız?
evet.
onu.
Burayı soyacağız şimdi.
O bebe söylüyor, bana söyleyemiyor.
Aynen tam ora. Aynen.
Tam dümdüz.
Sakın onu tek başına göndermeyin. Bak gidecek dayanamaz.
Tam orayı soyacağız bu sefer.
Şimdi dedim orada bir şey olur.
Tam orayı soyacağız arkadaşlar.
Çağ olur, zurt olur.
Oradan bir paraları indirelim.
Zaten bunu kafadan alıyorlar giderken.
Kendimize yeni.
Ben de geleyim dedim bugün niye gitti?
Deniz abi kıyafet değiştirsene evden, şu bankadan sonra.
Hayır.
Ve arkadaşlar şimdi yeni bir yeri soyacağız.
Baktım askerleşti, ne yapayım dedim.
Arkadaşlar polisler gider birazdan.
Antalya'ya gidiyorum, geleyim bak dedim.
Baba polisler Deniz abi.
E şimdi fake atacağım polise, izleyin.
Bu Deniz abi polise çağır.
Oy, fake attım polise.
Ana bozulmuş mu?
Evet.
Polise fake attım arkadaşlar.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Bozulmuş.
Ama bu bozulmuş.
Gerçekten de çok güzel.
Bu nerede?
Yani banka soymaya gideceğiz. Bankadan sonra yeni rotayı belirleyeceğiz.
Macit'in arabayı çekemezler abi.
Bakalım part ikinin gelmesini istiyorsanız like atın.
Senetli arabayı çekemezler abi. Senetli arabaya bir şey yapamazlar abi.
Hani değil mi Deniz, videomuzda kaç like gelsin?
Emin abi.
Değil mi?
Bilmiyorum arkadaşlar.
Çekti.
Ya elli like gelse çok iyi olur.
Her şeyinde yanıltıyor seni bir yani.
Ya en az yirmi bin arkadaşlar.
Seni uçuruma götürüyor.
Ve arkadaşlar
Kendini,
Çektiğini
vurun hemen.
Burayı da soyuyoruz
kendini de götürüyor.
Ve
arkadaşlar.
Seni de götürüyor, beni de götürüyor.
arkadaşlar e, hemen tüm kasalardaki parayı alıyoruz.
Yani peşinden hepimizi götürüyor. Hani.
Her şeyi şey yapıyoruz. Hemen gidiyoruz.
Burayı da soyduk arkadaşlar. Buradan seksen üç para çıktı.
Aa diye gitti işte bak atıyor bak.
Amcam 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 baksana soydum.
Hemen la hemen la gidiyor la hemen lastikleri mastikleri
Ve sonra arkadaşlar
Çok iyi.
değiştirdi hemen gidiyor.
Ha
Buradan kaç para
Hani
gördün mü?
çıktı?
hemen la hemen. La oğlum bir gel.
yüz on bir para.
İstişare yapak.
o iyi.
Hemen çorba götürüyor buraya lan.
Arkadaşlar burada ne kadar para çıktığını
Görmedin mi?
He.
yazıyor.
Lan anasını satayım polis.
Görüyorsunuz zaten.
Öyle işte hemen çıktı. Nereye gidiyor oğlum?
Sonra
Yoktur değil mi?
Öyle kapıdan çıkmış şuradan
bence var.
Ha seni yakalasalar ne yapacaksın orada buraya gel hadi arabayı alsa elinden.
çevirdim ya sen oğlum. Ne?
E dağdan gitti tezgaha düştü dedi işte orada.
Şimdi ne bok yiyecek?
Kim o?
Ha?
Enişte mi?
Ha, ne bok yiyecek?
Çıksan bile eski cesaretin de olmuyor şimdi.
Yok, nereden olsun?
Ya ne bok yiyeceksin, ne ediyorsun sen şimdi?
Baba üç yıldız oldu.
Arkadaşlar ba bankadayı sordu.
Şimdi buradan.
He? Götüne teneke hep sürekli bağırlar daha buradan
Şimdi tam şuraya gideceğiz.
Ee,
yüzü göremem.
Tam şuraya gideceğiz, şu silahçıya.
Kendini bok zannet.
He.
Şu silahçıya gideceğiz
Bir otur, bir
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar.
istişare et, bir gel abi bak böyle böyle diyor.
Ee, öbür bir tane daha silah soyacağız.
Ne yapacağız, bir akıl at. Sen zıt gidiyorsun, zıt gidiyorsun.
Ve sonra daha yeni bir rota belirleyeceğiz kendimize. Ve sonra o bankaya
adamlar da yüzümü başımıza bela ibneleri.
He?
gidene kadar belki
Ne işimiz var Engin onun?
Tanımam etmem.
video bitirir.
Arkadaşlar polisler
He.
Ağzına görmedim bile.
uçuyor niyeyse. Ee, bana hayran kaldılar.
İbneleri bir gördüm.
Silahçıyı çok iyi soydum diye.
O günden bugüne var ya işim rast gitmedi la bu ibneleri.
Evet.
He mi?
Bu ibneleri karşılaştık karşılalı.
Şimdi iyi izleyin arkadaşlar.
He mi?
Hiçbir işimiz rast gitmedi.
E, helikopter.